İspanya'nın La Coruna şehrinde bir kişi aslında çok zengin olduğunu bilmeden yaşıyor. Haziran iki bin on ikide çekilişi yapılan dört milyon yedi yüz bin euroluk ikramiyeyi kazanan talihlinin kim olduğu hala bilinmiyor. Büyük ikramiyenin çıktığı bilet bir gazete bayinde unutulmuş. Bileti bulan bayi sahibi önce bunun bir hata olduğunu düşünmüş.
La primera vez que la pasé no me lo creía, lo pasé dos veces por la máquina para ver si había algún error informático, algo, ¿no?
İlk başta gözlerime inanamadım. Bir bilgisayar hatası olup olmadığını kontrol ettim. O sırada ayaktaydım ama oturmam gerekti.
La máquina seguía R que R y entonces realmente estaba de pie, me tuve que sentar, casi rompo la silla en el, en el intento.
Sandalyeyi kırıyordum neredeyse. İlk düşündüğüm şey biletin elimi yakacağı oldu. Kendi kendime bu gerçek olamaz diye tekrarladım.
Bileti bulan kişi yetkililere gidip sahibi bulunsun diye başvuruda bulunmuş.
Yo lo que pensé es que si me pasa a mí, caramba, me estaría jorobadísimo, ¿no?
Bana olsa inanılmaz üzülürdüm diye düşündüm.
Entonces, pues mira, yo creo que yo obré en conciencia, yo creo que vale la pena, todas las noches yo me levanto súper tranquilo.
O yüzden temiz bir vicdanla hareket ettim ve buna değerdi. Çünkü her gece temiz bir vicdanla kalkıyorum ve bunun maddi bir karşılığı yok.
Yetkililer gerçek sahibinin bulunabilmesi için biletin nereden alındığı gibi bilgileri paylaşmıyor. Kayıp eşya bölümünde sergilenen bilet şimdi gerçek sahibini bekliyor.